Başlıyoruz. www.akbank.com.tr İnternet bankacılığında doğru adres. Şimdi İzmir'den Pelin Hanım.
www.akbank.com.tr.
Şimdi de Mersin'den Gökalp Bey.
www.akbank.com.tr.
Bu kez Ankara'dan Emel Hanım.
www.akbank.com.tr.
Ve İstanbul'dan Ferhan Bey.
www.akbank.com.tr.
Repodan havaleye, hisse senedinden EFT'ye, döviz işlemlerine kadar bütün bankacılık işlemlerine açık şube. Akbank İnternet Şubesi. www.akbank.com.tr. Akbank, yaşamı daha da kolaylaştırmanın yolu.
Kahkaha tufanına hazır olun. Komedilerin komedisi geliyor.
I'm innocent.
Wrongfully Accused. Sapsız Sanık.
I'm taking you in. I'm not going back, wherever it is.
Çıplak Silah serisini gerçekleştiren ekibin son filmi.
I feel like I'm flying.
Haftanın galası Sapsız Sanık, Pazar Gala gecesinde sadece Cine 5'te.
Neredeyim ben? Ay! Ay ay ay! Ay Sine 5'teyim! Ay Sine 5'teyim! Sine 5'teyim! Sine 5'teyim! Ağustos'ta sadece Sine 5'teyim! Sine 5'teyim! Sine 5'teyim! Ağustos'ta sadece Sine 5'teyim. Bütün noktalarınızı hazır tutun. Mavi, kırmızı, mor. Ağustos'ta sadece Sine 5'teyim.
Sine 5'te dev randevu. İngiltere Süper Kupası'nda Manchester United'la Arsenal Wembley'de karşı karşıya. Süper maç 1 Ağustos Pazar saat 17'de naklen ve sadece Sine 5'te.
Heyecan ve maceranın doruğuna çıkmaya hazır olun. Spawn az sonra. Amerika'nın en sevilen televizyon dizisi artık Türkiye'de. Seinfeld. Komik, eğlenceli, etkileyici, zeki. Jerry Seinfeld. Ona bayılacaksınız. Kahkahalarınıza engel olamayacaksınız. New York'ta yaşayan Seinfeld ve arkadaşlarının komik maceraları bağımlılık yaratacak. Seinfeld, Ağustos ayından itibaren sadece Cine 5'te. Sakın kaçırmayın.
En iyileri, en yenileri. Önce ve sadece Cine5 üyeleri izliyor. Üyeliğinizi size özel indirimle ayda 7 milyon 500 bin lira taksitle yenileyin, Cine5 keyfine ara vermeyin. Unutmayın, son 9 gün. Hemen arayın. 0212 225 55 55.
Sine 5'te yarın 21.30'da hayatta kalmak için çalışmak zorunda olanlara dair çarpıcı bir öykü. Amerikalılar. 23.20'de rock müziğinin dev ismi Bryan Adams'ın muhteşem İstanbul konseri. 00.30'da dünyaca ünlü iki şairin tutkulu ve sıra dışı ilişkilerini anlatan bir film. Tutkunun Şairleri dublajsız altyazılı ekrana geliyor.